İzmir'in Konak ilçesi bilenler bilir. İzmir dışında olanlara da sorarsanız İzmir'de nereyi söylersiniz, nereyi bilirsiniz diye çok büyük bir kısmı fuar der mesela, İzmir Fuarı der. Konak'ta efendim. Kemeraltı der, Konak ilçesinde. Kordon der, Konak ilçesinde. Saat Kulesi der, Konak ilçesinde. Yani İzmir'e dair ne varsa Konak'tadır efendim. Konak ilçesinin makus bir talihi var. Bunu geçtiğimiz yayınlarda dile getirmiştim. Ben de yaklaşık 21 yıldır Konak'ta iştigal eden, stüdyolarımız Konak ilçesinde biliyorsunuz, Time 35'in. Konak'ta iştigal eden birisiyim. Oturduğum ikametgahtan daha çok Konak'ta zaman geçiriyorum. Günün yaklaşık 16, 17, 18 saatini Konak'ta geçiriyoruz. 20-21 yıldır. Konak'ın makus talihi değişmek zorunda. Hep yayınlarımızda bunu söyledik. Tecrübeli bir belediye başkanımız var. 4 dönem Narlıdere'de belediye başkanlığı yaptı ve bu 2019 seçimlerinde bu dönemde Konak'ta aday gösterildi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yüksek oyunu aldı Abdül Batur. Şimdi bunu nereden açtık? Konak göç veriyor. Biliyorsunuz biraz önce söylediğim gibi İzmir'in merkezi ama nüfus istatistiklerine baktığınızda 2014 yılında efendim Konak Karabağlar ilçesi ayrıldıktan sonra nüfus istatistiklerine baktığınızda sürekli göç veren bir ilçe. Konağı kimse tercih etmiyor. Mesai saatleri içerisinde 500 bini, 600 bini, 700 bini, 800 bini buluyor nüfus. Milyonu buluyor belki de. Ama akşam olunca mesai saati bitiminde herkes evlerine gidince konağa bir sessizlik bürünüyor. Gezmeye gelenler var. Kordon'dan bahsetmiyorum. Gültepe'den bahsediyorum. Kadifekale'den bahsediyorum. Ballıkuyu'dan bahsediyorum. Ege Mahallesi'nden bahsediyorum efendim. Kemeraltı'ndan bahsediyorum. Avrupa'nın en büyük açık hava alışveriş merkezinden bahsediyorum. Bu yüzden kimse konağı tercih etmiyor. Çünkü konağın kronikleşen sorunları var. Şimdi bu haberi size sunacağız. 100 küsür mahallesi var konağın, biliyor musunuz? 100 küsür mahallesi var konağın. Ve bu konakta bu 100 küsür mahallenin yarısından çoğunda imar planı olmadığı için park yok efendim. Çocukların oynayacağı park yok. Doğalgaz yok. İnsani bir ihtiyaç olan 2022 yılındayız. 21. yüzyıldayız. 2022 yılındayız. Doğalgaz yok. 100 mahallenin yarısından fazlasında.
İmar planı olmadığı için. Şimdi burada yaşayan vatandaşların Karşıyaka'da yaşayanlardan ne farkı var? Narlıdere'de yaşayanlardan ne farkı var? Balçova'da yaşayanlardan, Bornova'da yaşayanlardan ne farkı var? İnsan gibi yaşamak istiyor konakta oturanlar. İmar planı yok, kentsel dönüşüm yok, doğal gaz yok, park yok, altyapı yok, hiçbir şey yok konakta. Ama İzmir'in kalbinden bahsediyoruz. Türkiye'nin en önemli turizm, sadece İzmir'in değil, Türkiye'nin en önemli turizm destinasyonlarından biri olması gerekirken tarihi güzellikleriyle, tarihiyle Konak göç veriyor. Türkiye'nin en büyük alışveriş merkezi cennetlerinden biri olması gerekirken Konak göç veriyor. Geçen bir basın toplantısına katıldım. Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in hedefimiz dedi, yapacağımız çalışmalar dedi, İzmir'e nüfusu kadar turist sayısını getirtmek dedi. Yani İzmir'in nüfusu kaç? 4 milyon. Resmi nüfusu 4 milyon küsür. Bu kadar turist bekliyoruz. Ben hem soru sordum Sayın Başkan'a hem de içimden şöyle dedim. Orada toplanan kalabalık, gazeteci kalabalığı da İzmir'i bilen insanlar. İzmir'e zaten 4 milyon turist geliyordu ki. İzmir'e zaten 4 milyon turist geliyordu. Ya İzmir Fuarı gibi bir marka vardı biliyorsunuz, öyle değil mi? El birliğiyle yok ettiler yöneticiler. Bizde bir suç yok. El birliğiyle yok etti yöneticiler İzmir Fuarı'nı. Ta Gazi Emir'in en üst bölgesine taşıdılar fuarı. Şu fuar sadece İzmir değil, sadece Türkiye değil, Avrupa'dan, herkes bilir bunu. Avrupa'dan Türkiye'ye tatil planları yapanlar izinlerini fuar dönemine ayarlarlardı. Fuarı görmek için. İzmir Fuarı'nı görmek için. Türkiye'nin dört bir yanından milyon insan gelirdi İzmir'e. İbrahim Tatlıses'i, Bülent Ersoy'u, Muazzez Abacı'yı seyretmek için. Bütün sanatçılar çıkışlarını fuardan, fuarda sahne almak bir kariyerdi onlar için. 60-70 ülke, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Birleşik Krallık vesaire, aklına Almanya, aklınıza gelebilecek Avrupa ülkelerinden bahsediyorum. Hepsi holler açardı. Yani biz İzmirlilerin tabiriyle pavyon derdik. Açarlardı, holler, standlar açarlardı. İnsanlar akın akın gelirdi buraya. Orayı yok ettik ve Konak'ta burası. Biz daha 20 yıldır Konak'ta, merkezde herkes bilir, Basmane Çukuru olarak artık adı konulan çukuru kapatamıyoruz. Yöneticilerimize söylüyorum bunu. Şimdi belediye başkanı bunları niye anlattım? Bu talihsiz kaderimizi değiştirmek zorundayız. Bunu da belediye başkanı değiştirecek. Ateşleyecek, kurumları harekete geçirecek. Buraya İyi bir belediye başkanı lazımdı. Geçmiş dönemde görev yapanlara lafım yok. Ama durum ortada. 20 yıldır açılan çukuru kapatamadınız. Fuar diye bir markamız vardı, yok ettiniz. 100 küsur mahalleden bahsediyorum. Yarısından fazlasında doğal gaz yok. Niye? İmar planı yapılmamış. Niye yapmadınız 20 yıldır? Cevabı yok. Evet, şimdi Abdül Batur Başkan göreve başladıktan sonra ben programda da konuk ettim. Birazdan o programdan bir kesit seyredeceksiniz. En önemli problemlerden bir tanesini tespit etmiş. Dersine de iyi çalışmış. İmar planı. Evet, Gültepe imar planı. Buradaki insanların insanca yaşamaya hakkı var. Sohbet etmiştik. Programda da aynı şeyleri konuşmuştuk zaten. Biz nasıl doğalgaz getirteceğiz bu insanlara dedi. İmar planı yok ki. Biz nasıl yeşil alan yapacağız? Yapamıyoruz. İmar planı yok. Biz nasıl yol yapacağız? Yapamıyoruz. İmar planı yok. Biz nasıl park yapacağız? Biz nasıl sosyal donatı alanları yapacağız? Biz nasıl halı saha yapacağız? Yapamıyoruz bunları. Niye? İmar planı yok. Başlamış bununla uğraşmaya. 2 sene uğraşmış efendim. Şimdi Gültepe imar planı yerinde, kentsel dönüşüm değil, yerinde dönüşüm imar planını organize etmiş başkan. Kurum ve kuruluşlara, Mimarlar Odası'na, Şehir Plancıları Odası'na vesaire ekibine göndermiş, sunum yaptırmış. Hani ben yaptım, benim anladığım o. Ben onun yalancısıyım. Ben yaptım oldu mantığıyla değil. Bütün kurumlardan bilgi aldık, görüş aldık, ekibimizi gönderdik, sunum yaptık. Nerede hata yapıyoruz kardeşim, nereyi düzeltmemiz gerekiyor? Hepsinin ortak görüşünü almaya çalıştık. Ve ortaya şu arkamda seyrettiğiniz tablo çıkmış. Hazırlamışlar. Ki biz deprem bölgesindeyiz biliyorsunuz. Kaybedecek bir dakika zamanımız yok. Bu söylediğim biraz önceki hizmetlerin olabilmesi için bu imar planını hazırlamışlar. Şehir Plancıları Odası askıya çıkıyor tabii imar planı. Şehir Plancıları Odası itiraz ediyor efendim. Niye? Belli değil. Bu süreci uzatıyor biliyorsunuz, öyle değil mi? 20 senesi 30 senesi gitti kardeşim konağın ya. Ben bir seçmen olarak konuşuyorum. Ne istiyorsunuz bu konaktan ya? Ben istemem. Biz istemezük. Çüler vardı ya. İşte bir eski belediye başkanımız var biliyorsunuz. İsmini telaffuz etmeyelim şimdi, söz hakkı doğmasın. Şu çukur onun yüzünden 20 senedir böyle. İtiraz ediyor, mahkemeye veriyor. Ya doğal yaşam parkı oldu. Bütün sürüngenler orada. Yani hiçbir yönetici de utanmıyor mu arkadaş şu tabloyu görmekten ya?
Etrafı çevrili doğal yaşam parkı oldu. Martılar, sürüngenler yuva yaptı. Size normal bir çukurdan bahsetmiyorum ben. Bilmem kaç yüz metrekare bir alandan, 1000 metrekare bir alandan bahsediyorum. Dönümden bahsediyorum. Bilirler Basmane Çukuru'nu, İzmir'de yaşayan herkes bilir. Yakışıyor mu bu? İzmir'e, İzmir'in kalbine. İşte başkan bunları halletmeye çalışıyor. Bunları derken çukurdan bahsetmiyorum. Şehir Plancıları Odası itiraz etmiş. Başkanla görüşmüştük. Programımıza da aldık. Başkanım, siz bu Şehir Plancıları Odası'yla irtibat kurmadınız mı? Kurduk dedi. Arkadaşlarımızı gönderdik. Teknik arkadaşlarımızı gönderdik. Sunum yaptılar. Briefing verdiler. Askıya çıktı plan, itiraz ettiler. Ya niye itiraz ediyorsunuz? Askıya çıkmadan önce eksik, hatalı gördüğünüz yerlere gidin, söyleyin, düzelttirin. Eğer başkan düzeltmiyorsa, düzelttirmiyorsa o zaman ben de sizinle beraber hareket edeyim. Biz söylemiştik deyin o zaman. Ama öyle bir şey yok anladığım kadarıyla. Bakın başkan ne diyor? Depremin ne zaman olacağı belli değil. Elimizi hızlı tutmamız lazım. Bir gün geçmiş, bir gün önce Gültepe planlarına başlamamız gerekiyor. Koltuğa ilk oturduğumuzdan beri bunun derdindeyim diyor başkan. Sağ olsun Şehir Plancıları Odası dava açıp durdurdular. Şimdi İzmirlilere bunu anlatıyorum. Kardeşim, sizin tuzunuz kuru olabilir. Bir eliniz yağda, bir eliniz balda olabilir. Siz buralarda ikamet etmiyor olabilirsiniz. Şu Gültepe'de ikamet eden Şehir Plancıları Odası'nda çalışan var mı bilmiyorum. Yönetici var mı daha doğrusu? Ya insanların insanca yaşamaya hakkı yok mu ya? Yazıktır, günahtır. Yapmayın böyle. Yani gidin derdiniz neyse, benim lafım Şehir Plancıları Odası'na değil. Benim lafım bu sorunu bir an önce halletmek için omuz omuza verin kardeşim. Neyse sorun, gidin çözün kendi aranızda. Ki bu imar planlarının geçmesi gerekiyor. İnsanların insanca yaşaması için. Bakın ne diyorum? Doğal gaz yok, doğal gaz. Şu an en insani ihtiyaç doğal gaz yok. Park yok, bahçe yok, yol yok. Ben 3 kişiden 5 kişiden bahsetmiyorum. Şu alanda 100 bin kişiden bahsediyorum. 100 bin kişiyi etkiliyor bu. Yapmayın. Yapmayın, etmeyin yani. Sayın Başkan programa katılmıştı. Öyle değil mi Nur? Görüntüsü var. Bakın geçtiğimiz günlerde Konak Belediye Başkanı Abdül Batur programa katılmıştı. Seyredin neler söyledi.
Vatandaşla bu sözleşmeleri ve anlaşmaları yaparken bir maliyet hesabı çıkacak.
Evet.
Bu maliyet hesabı şimdi ikiye katlandı. Öyle değil mi?
Kimden gitti bu para başkanım?
Vatandaştan ve devletin ekonomisinden gidiyor. Bizden giden bir şey yok belediyeden. Ama vatandaşın hakkı gidiyor.
Evet. Bizden bir para gidiyor süreç uzadığı için.
Öyle değil mi? Tabii tabii.
İki, insanca yaşamak için zaman.
Yani zaman zaman. Bizde en büyük sıkıntı Mustafa'cığım zaman. Zamanı doğru değerlendiremiyoruz.
Neye dayandırıyorsunuz başkanım? Bir mantıklı açıklaması var mı sizce mesela?
Vallahi bilmiyorum. Yani biz sırf bizim şeyimiz değil yani belediye olarak diğer kamu kurumu ve Büyükşehir Belediye'mizin de yaptığı planlarla ilgili bu sıkıntıları yaşıyoruz maalesef.
Evet. İnşallah önümüzdeki yıl ama kararlı şeyleriniz var. Biz sizi de tanıyoruz. Mazeret yok kardeşim, hallolacak bu iş.
Kesinlikle, kesinlikle takip edeceğiz. Yani hukuki süreci de çok iyi takip ediyoruz. Gidiyoruz, kendimiz savunma yapıyoruz.
Evet.
Neticede yaptığımız işe inanıyoruz. Planımıza, yaptığımız plana da inanıyoruz. Vatandaşımızın insan gibi orada yaşayan insanların insan gibi yaşamaya hakkı var bir kere. Yıllardır orada cefa çekmişler. Sefa çekecekler şimdi. Sefasını da oradaki vatandaş çeksin. Bizim meselemiz o. Biz belediye olarak yerinde dönüşüm yapıyoruz. Emsal artışı diyor mesela şeyde, itirazda. Emsal artışı olmadan, efendim yükseklik verilmeden oradaki vatandaşın sorunu çözülebilir mi? Böyle bir plan anlayışıyla, çözüm anlayışıyla bana gelsinler ama herkesi daire sahibi yapacaklar orada. Hisseleri oranında. Bizim öyle vatandaşı başka bir alana götürme şansımız da yok. Yerinde dönüşüm olacak.
Dediğimiz olay yeri.
Mahallede oturacak, aynı mahallede oturacak. Çözümü geç.
Adam zarar görmeyecek diyorsunuz.
Tabii, kesinlikle.
Heh. İşin özü bu.
Bize dua edecek sonra.
Heh.
Yani öyle yapacağımız.
Malımı elimden aldılar demeyecek.
Gitsinler nerede işte dolaşıyoruz, gidiyoruz. Herkes Allah senden bin kere razı olsun diyor. Biz onu diyeceğiz. Onu yaptırmaya çalışıyoruz. Oradaki vatandaşımız mağdur olsun diye yapmıyoruz. Ha bu böyle bir çözümleri varsa onu da getirsinler, uygulayalım. Yani bizim kimseyle şeyimiz yok. Getirsinler çözümü bana. Aynı şekilde aynı miktarda yeşil alan, aynı miktarda rekreasyon alanı, sosyal tesis alanı, okul alanı, bunlar yaşam alanı, meydanları, filiküler hatları, bunların hepsi düşündük.
Yaşam alanları.
Yani her şeyi ince böyle oya işler gibi yaptık bu planlarda. Neticede bir emek var. Yıllardır yapılmayanı yapıyoruz. Biz de otururduk, protokol başkanlığı yaparız, bilmem ne. Ben öyle adam değilim. Bu işi çözmek için geldik biz buraya. Genel başkanımızın Konak'ta beni tercih etmesinin nedenlerin başında bu geliyordu. Biz de genel başkanımı, partimi, bu kadar yüksek oy veren insanları mahcup etmemek için uğraşıyoruz.